Kanaldasınız. Bugün mobilde Roblox'ta H D Admin nasıl alınır göstereceğim. Roblox'a girin, üstte ayarlara tıklayın, geliştirici modunu açın. Sunucu seçin, komutu girin ve kullanıcı adınızı yazın. Evet, şu an tek bir kullanıcı adım var. Enter'a basın. Bu işlem gerçekleşiyor. İşte böyle bir şey açılıyor. İşte. Şimdi açıyoruz. Buraya şifreyi giriyoruz. Yani şöyle oluyor. K U L K I D D S. Devam ete tıklayın. Şimdi içeri girdik. Burada Admin H D'yi arıyoruz. İşte H D Admin. H D Admin installer'a ihtiyacımız var. Tıklayın. Şimdi bekliyoruz. İşte admin panelimiz burada. Bunu kapatıyoruz tabii ki. Giriş yapıp komutları görüyoruz. C M D S'ye tıklayın. O. İşte komutlarımız var. Bu kadar. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese iyi günler. Herkese bol şans. Hoşça kalın.